on üçüncü yüzyılın sonlarında Osman Gazi günümüz Türkiye'sinde küçük bir beylik kurdu. Yalnızca birkaç nesil içinde bu beylik daha güçlü komşularını geride bırakarak devasa bir Osmanlı İmparatorluğu'na dönüştü. Peki bu hızlı yükselişi mümkün kılan neydi? Osman Gazi'nin yaşadığı dönemde Anadolu Yarımadası, yıkılmakta olan Bizans İmparatorluğu ile zayıflamış, Anadolu Selçuklu Devleti arasında sıkışmış, birbirinden bağımsız birçok Türk beyliklerinin oluşturduğu bir mozaikti. Osman bu siyasi dağınıklıktan faydalanarak hem stratejik ittifaklarla hem de komşu beyliklerle yaptığı askeri mücadelelerle topraklarını hızla genişletti. Önce ganimet vaadiyle, ardından kazandığı ün sayesinde birçok paralı askeri yanına çekti. Osman, siyasi zekasıyla öne çıkan bir hanedanı başlatmış oldu. Osmanlı hükümdarları, etnik ya da dini yakınlıktan ziyade askeri ve siyasi faydayı önceleyerek gerektiğinde bir tarafla ittifak kurup zaman geldiğinde aynı tarafa karşı savaşmaktan çekinmediler. Osman'ın ölümünden sonra oğlu Orhan Gazi hızlı fetihleri finanse edecek şekilde düzenli bir ordu ve vergi toplama sistemi kurdu. Osmanlıların ilk büyük genişlemesi Güneydoğu Avrupa'daki Balkanlarda gerçekleşti. Ordu, Türk savaşçılarla birlikte Bizanslı ve diğer Balkan kökenli Hristiyan dönmelerden oluşuyordu. Balkan köylerinden binlerce Hristiyan çocuk toplanıp zorla İslam'a geçirilerek Osmanlı'nın elit askeri sınıfı olan Yeniçeriler olarak yetiştirildiler. Bu köle kökenli çocuklar zamanla vezirlik gibi yüksek mevkilere kadar yükselebiliyorlardı. Fethedilen bölgelerdeki yerel yöneticilere İslam'a geçmeleri teşvik edilerek Osmanlı yönetiminde görev verildi. Diğer yandan İbrahimi dinlere mensup gayrimüslimlere din özgürlüğü tanındı. Ancak orduya katılamamak gibi bazı kısıtlamalara ek olarak cizye adı verilen bir vergi ödemeleri gerekiyordu. on dördüncü yüzyılın sonuna gelindiğinde Osmanlılar Anadolu'daki beyliklerin çoğunu fethetmiş ya da kendine bağlamış. Balkanlarda da güçlü bir hakimiyet kurmuştu. Ancak on beşinci yüzyılın ilk yarısında Sultan Yıldırım Bayezid batıya doğru genişlemeye odaklanırken doğudan gelen Orta Asya hükümdarı Timur saldırıya geçti. Bayezid'i esir alarak demir bir kafes içinde götürdü ve bu olay Osmanlı Devleti'ni neredeyse yıkacak on yıllık bir taht mücadelesine yol açtı. Bu çöküşü Sultan ikinci. Murat tersine çevirdi. Ancak en büyük hayallerinden biri olan Bizans başkenti Konstantinopolis'i fethetme hedefinde başarılı olamadı. Onun oğlu Fatih Sultan Mehmed babasının başaramadığını gerçekleştirmeye ant içti. Bu hedef doğrultusunda büyük bir top dökmek için bir Macar mühendisi işe yıldı. Sırp madencileri tüneller kazmakla görevlendirdi ve donanmasının gemilerini karadan yürüterek şehri beklenmedik bir yönden kuşattı. bin dört yüz elli üç baharında Konstantinopolis kuşatıldı ve Osmanlılar şehri fethetti. Şehir artık Osmanlı'nın başkenti olmuştu ve Yunanca'daki yaygın adıyla İstanbul olarak anılmaya başlandı. Bu ad şehre doğru anlamına gelir.
Fethi sırasında eski ihtişamından uzak olan Konstantinopolis, Osmanlı yönetimi altında yeniden canlandı. İstanbul'un sokaklarında sıradan bir günde Yunanca, Türkçe, Ermenice, Farsça, Arapça, Bulgarca, Arnavutça ve Sırpça gibi birçok dil işitilebilirdi. Ünlü Mimar Sinan gibi sanatçılar, sultanların emriyle şehri muazzam camiler ve diğer yapılarla süsledi. Osmanlılar İstanbul aracılığıyla kahve gibi ürünleri Avrupa'ya taşıdı. Ekonomik büyümenin, toprak kazanımlarının, sanat ve mimarideki gelişimin damga vurduğu bir altın çağa girdiler. Avrupa, Afrika, Orta Doğu ve Orta Asya'dan gelen zanaatkarlar Osmanlı'da bir araya getirilerek benzersiz bir kültürel sentez yaratıldı. Örneğin İznik Çinileri, Çin'in Ming Hanedanı'ndan gelen tekniklerle üretilmiş fakat Osmanlı motifleriyle yeniden yorumlanmıştır. Osmanlılar genişlemeye devam ederek hem siyasi etkilerini hem de karlı ticaret yollarını sağlamlaştırdılar. altı yüz yıldan uzun süre ayakta kalan imparatorluk, en parlak döneminde Macaristan'dan Basra Körfezi'ne, Afrika boynuzundan Kırım'a kadar uzanan dev bir coğrafyaya hükmetti.